Arkadaşlar merhabalar. Bugün beş Ağustos iki bin yirmi iki Cuma, ben Bahattin Çağdaş. Ee, işte değişik yerlerden e, videolar geliyor, resimler geliyor. Bu da Murat arkadaşımız şeyden gönderdi, Mısır'dan gönderdi. Mısır'da, Kahire'de gezerken bir hurdacıda, bir antikacı hurda, antikacıda e, bir e, Mustafa Kemal büstüne rastlıyor. E, çok şaşırıyor. Çok şaşırıyor. Burada da mı diyor kendisine. Hem şimdi e, videoya bir bakalım hem de o ne derler hayret nidası olur ya, ünlem korus. E, onu bir dinleyelim. Buyurun.
Kahire'de böyle tarihi eserler gezerken
Evet, geziyor.
çok güzel bir şeye rastladık.
Çok güzel bir şeye rastlamış.
Böyle antikacılar
Abi bu arkada, arkadaşlar bu arada şunu belirteyim. Mısırların çoğu, bak genelleştirmiyorum. Ee, Mısır'da bulunduğum e, dönemde, yani uğradı, gez, gittiğimiz dönemde abi hiç güven vermiyor ya. Çok yalancılar ya. Affedersiniz ya. Yani <clears throat> yine genelleştirmeyeyim. Ee, nedir o meşhur gazeteci Sabır meşhur alınmasın. Ama çok yalancılar ya. Adam bizi piramidin içerisinde dolandırdı on dolar için ya. Neyse ba- bahsedeceğim yine ondan. Bahsederiz sonra.
var. Burada böyle bir şey var. And
Evet, geliyoruz. Bu değil.
ve
Yaklaşıyoruz.
burada
Yaklaşıyoruz. Bu değil arkadaşlar.
görmüş olduğunuz
Ve geldi. Şuna bak, paramparça olmuş. Allah Allah. Bir de uyanık şeye sormuş. Bu hurdacı antikacıya sormuş. Ee, ne, ne kadar fiyatı demiş. Demiş ki işte elçilikten geldiler, geldiler demiş. Türk elçiliğinden. Ee, iki milyon dolar <coughs> istemiş onlardan da. Tam sahtekarlar ya, affedersiniz. Çoğu, bak genelleştirmiyorum. Yine pay bırakıyorum. Tamam mı? <clears throat> Sabır, e, sabır meşhur, meşhur sabır mıydı? Neydi? Alınmasın. Evet.
gibi bir put var.
Hayda, kolanın reklamı girdi.
Burası bir antikacı. İki tane. Aa.
Ulan de şey eski, antika görünsün diye mi bu hale getirdi acaba ya? Nasıl vurmuş bu? Şuna bak ya, paramparça.
Aa, burada Mustafa Kemal Atatürk var. Aha.
Arkadaşlar teyit etmiş yani. <clears throat> Pardon. Türk Büyükelçiliğinden geldiğini söylemiş adam. Biliyor yani. Uyanık. Mısırlı uyanık.
Kahire Han el Halili bölgesi.
Halili bölgesi. Kahire'nin Halili bölgesi. Yani görüyorsunuz değil mi? İş için bir yere gidiyorsunuz, gezmeye gidiyorsunuz. Mutlaka bir yerde ya antikacıda, hurca, hurdacıda bir yerlerde çıkıyor yani. Evet arkadaşlar. Şimdi bir de ne yapalım? Bir daha bakalım. Şu. Tamam mı? Gördünüz. Bir daha bakalım şöyle oraya.
Görmüş olduğunuz gibi bir put var.
Put diyor, ataput. Tekrar bir daha bakalım abi şuradan.
Burada görmüş olduğunuz
Evet. Şimdi bir de arkadaş e, ilk bunu geçen cuma gördü. E, bu cuma kay- kaydedip göndermiş e, sağ olsun. Bir de ilk karşılaştığında his, his, hissettiği duygunun ses mes- mesajına bakalım. Arkadaşlar ben sordum, dedim ki Murat dedim. Bu arada gönderen arkadaşın adı Murat. Murat dedim, ne hissettin ilk gördüğün zaman dedim. E, bir cevabını dinleyelim.
Abi <laughs> resmen şok oldum. <laughs> Lan dedim bu burada bile beni buldu dedim ya. <laughs> Burada bile karşıma çıktı bu adam dedim ya. Ne kadar nefret edersem dedim yani. Hani bir söz vardır ya, yılanın sevmediği ot burnunun dibinde biter diye. <laughs> Ha, gezmeye gittim ben oraları. <laughs> Geziyordum, gördüm, şok geçirdim yani.
<laughs>
Resmen şok oldum.
Buyur. E, bu arkadaş beş bin sekiz yüz on altıdan e, davaları olmuş. Yani bir türlü kurtulamıyor işte. Görüyorsunuz. Yani e, evet. Evet arkadaşlar, e, beş Ağustos iki bin yirmi iki, üç dakika sonra e, altı Ağustos'a gireceğiz. E, Cuma. Ben Bahattin Çağdaş. Sizlerden gelen, Türkiye'den gelen, Almanya'dan gelen, Mısır'dan gelen videoları, e, Kemalizmle ilgili olsun, diğer konularda olsun, e, videoları, fotoğrafları, hikayesi olan fotoğrafları paylaşıyoruz. E, bu da sağ olsun e, Mısır'dan gönderildi. Murat arkadaşa teşekkür ediyorum buradan sizin nezdinizde. Peki görüşmek üzere. Bir daha bakalım, kapatalım.
Burası bir antikacı. İki tane. Aa. Aa, burada.
Uyanık, uyanık Mısırlı sanırım bunu herhalde balyozla malyozla çekişle vurdu ki eski görünsün diye ve sözde sahtekar efendim Türk Büyükelçiliğinden gelmişler de e iki milyon dolar istemiş ona da bu bunun için gitmişler. Ulan on dolara bile verirsin sen bu. Sizler var ya sizler neyse. E, sabırmeşhur alınmasın ama böyle yani çoğu böyle maalesef. İşte fakirlik, yoksulluk, geri bırakılmışlık insanları bu şekilde karakterlerini zafiyete uğratıyor. Onu da eklemiş olayım. Görüşmek üzere arkadaşlar.